Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ke- tüm kemiklerimizi kırmaya çalışıp para kazanacağımız bir oyunda karşınızdayım. Bunu asla evde denemeyin lütfen. Bu da bir kamu spotudur. Video geçen videoyu beğenip kanala abone olmayı çok çok mutlu efendim. elli bin aboneye doğru gidiyoruz. elli bin abone bana desteklerinizi bekliyorum. Bu videoyu izleyen herkes bir yorum atsa, bir beğense videoyu, bir de yorumlara hype attım yazarsa onları da kalp bırakacağım efendim, onu da belirteyim. Şimdi bir oyuna bakayım önce. Diyor ki unlock materyal on bin dolar, rebirth atabiliyoruz burada. Burada yüz dolar, bizde elli dolar var. E biz o zaman direkt atlayacağız hocam. O zaman direkt insan adamlar, hadi bakalım gidiyor. Oğlum lan direkt kırıldı bütün vücudum. Hadi bakalım. Ah, ah, oo, her yerim gitti, her yerim. Kafayı vurdu. Kafa sekiz dolar. Oo, kafayı çok vurdu. Kafa sekiz dolar ediyor. yetmiş dolar aldık oğlum. <laughs> Bu ne? Eyvah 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 eyvah. Aman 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 aman. Çok çok yedik yalnız ha. Bu kadar yemeği beklemiyordum. yüz iki yüz dolar alacağız. Bu ne? Oy, her yeri kırdık. Hadi oğlum. Oo, nasıl uçuyorum, nasıl uçuyorum, bu ne? Sertlik önemli anladığım kadarıyla, ne kadar şey olursa değerse o kadar iyi. Oğlum üç yüz dolara gideyim mi? Çok temiz. üç yüz dolarcık aldık. bir çarpı beş x üç yüz elli iki üç yüz elli iki dolar aldık. Çok iyi para. Şimdi burada tabii her şeyi para attırabiliyoruz. Onun dışında burada alabileceğiniz şurada bir şey var mı? İndekse baktığımızda varsayalım bir sürü tabii şey var. Burada yüz Robux alıyorsunuz. Mutant, mutantlı ragdoll'u sekiz yüz dolar alıyorsunuz. Abi önce ben bir bak, en çok kabur kırılır, tamam mı? Kaburgayı seviye atlattık. Kafatasını at, at bunu attırdık. Hepsini iki level yapayım ya. Oğlum bir şey diyeyim, yine yüz dolar bunlar. Niye? Odam kıpkırmızı la. Haydi bakalım. Hop, kırıldı her yerimiz. Hemen şöyle atlayalım bakalım neler olacak. Wow, oha artık on iki dolar alıyor. sekiz değil artık on iki aldık. Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü. Oğlum burada kaldık. La burada kaldım, şaka mı bu? Ne? Oğlum bunu da mı sayıyor oyun? Ya bak şimdi artık iki yüze çıktı, tamam. Şimdi bir, bir tık daha çıktı. Evet hocam şöyle bir gidelim. Ha. Oğlum az önce takıldı o karakter. Sonra da ulaşamadık. Şaka mı makara mı ya? Tamam. Oy çok güzel, çok güzel çarptı. Uçuyoruz. Oy oy. Gitti gitti. Bizim kafa gitti. Harika, haydi oğlum. Haydi oğlum. Oğlum burada kaldık ya. La bu sefer de burada kaldık. Şaka mı? iki yüz dolar. iki yüz doları yine bir kafatası alıyorum. Bir de şurada bilek kemiği alıyorum. Bacağı sonra alacağım. Bilek kemiği mi yazıyor? Bilek kemiğiymiş. Haydi bakalım. Bak şöyle gitmiştim böyle ya. Ben daha en sonunda ulaşamadık şu an. Bu ne ya? Haydi oğlum. Şuradan uçtuk. Oy. Ah. Bir tane daha, tamam. Şimdi bayağı iyi gidiyoruz şu an. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Haydi oğlum. Tamam, sakiniz. Hiçbir şey yok. Bak gidebiliyoruz. Gidebilir, hızlandık. Oy, üç yüz on dört doları şimdiden aldık bak. Az önce üç yüzü max yapmıştık. Haydi oğlum. Oy çok güzel gittik. Ay nasıl çarpıyoruz be? beş yüz dolar. Oğlum beş yüz, altı yüz yirmi dolar aldık. En sonunda her yere çarptı. Bir de şimdi bir çarpı sıfır buçuk x'e çarpılacak. Çünkü biz Premium üyeyiz biliyorsunuz Roblox'ta. altı yüz elli bir dolara aldık. yedi yüz dolarım var. Bak ne yapacağım biliyor musun? Şunu yüz yaptım ya. Sonra şu mutantı alacağım abi. İkili istiyorum. sekiz yüz dolar için onu lazım. Şu an bana iki yüz dolar ihtiyacım var. Her şeyi bir kıracağım. Oğlum adam ne la böyle stres çar- şey gibi olmuş çarkı. Neydi o? Stres çarkı mıydı? Stres çarkıydı evet. Adam stres çarkı gibi olmuş. O ne la öyle? Uy, çarpıyoruz her yere. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Atladık oradan. Tamam. Bak şimdi üç yüz dolar aldık ha. Tamam. Olur. Olur öyle. Olur. Orada durmayalım. Durmayalım. Git git biraz daha git. Tamam. Şimdi harika. Uy. Ay çok kötü çarptı. Çok kötü çarptı. Tamam. beş yüz dolar aldık. altı yüz dolar. yedi yüz dolar olur mu? altı yüz otuz dokuz. altı yüz elli dokuz. Vurdu. yedi yüz. yedi yüz elli dokuz. elli altı. yedi yüz seksen falan aldı. bir sıfır beş çarpılacağı için çok güzel. yedi, aynen yedi yüz seksen falan demişim. yedi yüz doksan üç oldu. Oha altın oldum. Niye altın oldum şu an? Anlamadım ve ben mutasyona uğradım abi. Altın nasıl oldum? üç x multiplayer diyor. Anlamadım. Şu an altınız. Niye altın olduğuma dair hiçbir fikrim yok. Bakalım ne kadar para kazanacağız abi buradan. Oy! Oo! Oğlum bu ne? Çok para kazanıyoruz. Bak iki tane kafamız var. <laughs> İki tane kafamız var da çok hoş bir cümle olmuyor. Burada durduk. Yani burada üç çarpı üç x aldık. bin iki yüz dolar aldık. Yani biraz ilerlese olmuyor muydu? Biraz ilerlese olmuyor muydu ya? Ha? Allah'ım ya. iki yüz, iki yüz, iki yüz aldık buradan. Şimdi ne kadar, kaç para istiyor diğer abi? Solucan. dört bin dolar biraz pahalı. Şöyle yapalım. İki tane kafamız var. Kaburga alalım bir tane. Bir tane de bilek kemiği aldık mı? Tamam. Şu an bunları seviye atlattık. Aa bak burada altın. Ha burada bir bölü on yazıyormuş. Tamam. O olunca altın oluyor. Sonra elması dönüşüyoruz. Tamam. Oy. Oo. Oğlum felaket olduk ha. Ay ay ay. Tamam harika. Oy oğlum korna sesi inşallah gelmiyordur. Korna çalıyorlar burada. Burada korna çalıyorlar. sekiz yüz yirmi sekiz oğlum oha. Oha uçtu karakter. Ay ikili ikili. Aa çok kötü çarptık. bin iki yüz elli, bin üç yüz, bin dört yüz falan aldık şu an. Değil mi? bin dört yüz aynen öyle, inanılmaz ya. bin dört yüz para da burada cukkaladık. Harika gidiyoruz şu an. Şimdi şunu da üç yüz yapayım. dört seviye aynen bak. Şimdi bunu yaptık. Bu, bu, bu iki yüz seksen tamam. Şu an iki, iki yüz defa ben böyle bir atladığım takdirde abi boşluk diye bir şey açıyorum. O boşluk ne acaba mesela? Tamam çarptık güzel. Orada durma, durma ama durma tamam çok güzel. Dur, her an bir yer, her an bir yerde duracak gibi ya şu an. Durmuyor ama duracak gibi yani. Aa buraya değişti bak mesela şu an. Map değişti bir anda. Oy harika gidiyoruz. Tamam çok güzel kırıyoruz abi. Her yeri kırın. <laughs> Her yerini kırın bunun. dokuz yüz dolar tamam. bin kırk dolara geldik. bin yüz otuz altı, bin iki yüz. Şimdi çok güzel para kazandık. bin üç yüz, bir yaklaşık bin beş yüz falan kazanırız şimdi. Aynen bin beş yüze yakın. Burada yüzde beş para bonusumuz olduğu için bin beş yüz kırk dokuz çok güzel.
New high score diyor. Tamam, burada yapacağımız şey çok basit. Bunu level atlatacağız. Tamam. İki hatta iki daha yanlış iki defa level atlattım. Bu kafatası beş altı kalmış ha. Tamam, bir bunu atlatayım, bir de bunu atlatayım. Tamam, her şeyi yaptık. Artık bundan sonra e, bu solucanı alacağız. dört bin dolar makarna ragdoll diyor abi. İlginçmiş bak bu da. Ve evet dört bin dokuz yüz altmış sekiz yaptık ve bu sayede makarnayı aldık, makarnayı aldık. Şimdi bundan sonra ne diyor abi? Bu, bu ne lan <laughs> oğlum böyle vıcık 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 gibi bir şey. yirmi dokuz bin sümüklü ragdoll'u diyor. Oğlum bu ne böyle harbiden, çok garibiz şu an. Şu an bayağı garibiz. Bakayım ne olacak. Şu an evet atladık. Haydi bismillah. Tek kafamız var. Oğlum bu ne lan? Daha hiçbir yere vuramadık. iki yüz oha. Bak ortalama bin iki yüz alıyorduk bundan önce. Yani bin iki yüz bin üç yüz arası alıyorduk. Bakayım şimdi kaç alacağız. Oğlum bin, bin, oha. bin dört yüz. Oy. Oha uçuyoruz. bin yedi yüz iki bin alıyoruz artık oğlum. Bayağı iyi bak. Harbiden artık iki bin üç yüz hatta üç bin alıyoruz neredeyse. üç bin, aa, üç bin de aldık hatta. Ama bir yere vur artık, çarp bir yere. Oy güzel, üç bin yüz, üç bin iki yüz elli iki tamam. üç bin üç yüz aldık. üç bin dört yüz almışız hatta. Bayağı iyi. Güzel. Şimdi dört bin üç yüze bir tabii ki de ne yapacağız? Burada hemen şu levelleri bir atlatalım hocam bak. Şimdi buna bir tane verdik. Buna bir tane verdik. Buna bir tane verdik. Buna bir tane verdik. Şimdi beş yüze yine buna bir tane, bir tane hop şöyle şöyle verelim. Artık bundan sonra vermeyeceğim. Biraz şey yapalım. Bu ne? Unlock materyal yüzde seksen makarna ragdoll. Bu ne? Onu bir açalım mı? Bundan sonra bir oyna, onu oynadıktan sonra bir ona para vereyim. iki bin beş yüz dolar vereceğim ona. Ne olduğunu merak ettim. Bilmiyorum çünkü. Bakacağız ona. Şöyle. Ah kafam. Şimdi zınk oğlum, felaket vurduk. altı yüz elli tamam. bin o bin üç yüz. Şimdi çok iyi para kastık. Oğlum bayağı uçuyoruz şu an. iki bin oha. üç bini geçtik galiba. Bakayım iki bin sekiz yüz aynen üç bini geçtik. Az önce zaten üç bin dört yüz civarı bir şey almıştık abi hadi. Ha, bu az oldu galiba. Bakayım. Aynen. Güzel. Aa üç bin dokuz yüz aldık galiba. üç bin sekiz yüz al, üç bin sekiz yüz aynen üç bin dokuz yüze yakın bir şey aldık. Güzel. Şimdi bakın buradaki iki bin beş yüzde bu dediği şey ne, alttaki onu merak ediyorum. Onu bir satın alacağım. Şöyle gidelim. Ne diyor abi? yüzde seksen unlock material. Ne bu? yüzde on altı buçuk. Aa renk aldım kendime. Şu an bronzum ve bir nokta bir x alıyorum. Ay çok iyi. Tamam. Buradan kendimize materyal alabiliyoruz. Tabii her şey için kendine özel. Şöyle aldık. Hemen kendimize atalım. Şu an bir nokta bu bir tek seferlik değildir umarım. Yani onu söyleyeyim. Bu inşallah tek seferlik değildir. Yani bundan sonra eğer bronzum gidecekse üzülürüm. Boşuna para vermiş gibi hissederim çünkü. Oy çok güzel vurduk. altı yüz otuz altı. Ay ya kırılma sesi bile kötü hissettiriyor insana. Çok güzel çarptık. bin sekiz yüz, iki bin iki yüz. Sıkışmasa böyle her an böyle bir yere sıkışacakmış gibi hissiyatı var. Şu an çok korkuyorum o yüzden. Oy dört bin aldık. Hatta dört buçuk falan alacağız şimdi. Abi bir yere çarp artık. Dümdüz gitti, inanılmaz ya. Yani bir dört bin beş yüz falan dedim. Gitti yani dört bin beş yüz aldık, tamam. dört bin beş yüz aldık. Umarım mesela bronz gitmez. dört bin sekiz yüz oldu. beş bin yüz oldu. New high score tabii ki de beş bin yüz dolar, güzel. Aa gitmedi tamam, bu, bu ben bu şeyi kullandığım sürece aynen bu burada duracak şimdi. Bundan sonrakinde şeye dönüşecek karakter. Bu yirmi dokuz bin değil mi? Abi Sümüklü Ragdoll çok pahalı. Onu söyleyeyim, onu hayatta alamayız. Şöyle ben bunlara parayı vereyim.
Bu niye hep on bir seviyede kalmıyor? Şöyle yedi yüz. Bir tane şuna verdik. Şuna da verdik. Bilek kemiğine verdik. Tamam. Atlayalım gitsin bakalım. Ve evet otuz üç bin yaptık. Bu sayede sümük ragdoll'u artık aldık. Hemen şöyle gösterelim. Woo, yıldız ragdoll'a bak. Oğlum örümcek gibi o. Örümcek gibi şu an dört bin paramız var. Şurada bir tane kafatasına, hatta dur kafatasına para vermeden önce şunu alabiliyor muyuz diyecektim. Unlock, tamam. beş bin dolar biriktirip materyal alalım ki bu sayede daha hızlı e, para kasalım. Şöyle atlayalım bakalım bundan ne kalacağız. Ragdoll atladı. Haydi oğlum Ragdoll. Hızlı başladı. yüz doksan iki. Oha bayağı para kazanıyor şu an. bin beş yüz, iki bin, dört bin iki yüz, dört bin dokuz yüz, beş bin. Şimdi bayağı para kazandık. Ragdoll'dan yaklaşık hatta bir on bin kazandık. Durma orada, tamam. Tamam yani saçma sapan yerde duracaktın çünkü. Harbiden on bin kazandık. Çok iyi. Çok güzel kazandık. on bin altı yüz, bu on bir bin olur. yüzde beş falan ekleyince on bir bin. Aynen on bir bin oldu. Çok güzel. Ve bu sayede direkt bakalım kendimize bir materyal alalım. Sümüklü Ragdoll'a. Aldık bakalım. Bak en kötü bir mavilik bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin. Tersten gidiyor bu arada. Durma. Aa dur işte yüzde üç. yüzde üç hayalet camı. Çok iyi be. Abi bir şey diyeyim mi? yüzde üçlük çıkardık. Bayağı iyi oldu şu an bu. Şu an bu gereksiz bir iyilik oldu şu an bize. Bakalım az önce kaç kazandık biz? Gö- hatırlamıyorum. altı bin mi beş bin mi? on bir bin kazandık. Tamam şu an aklı. Bir anda hatırlamıyorum. Benim hafızana kalk. Oha bin. Oha. Oğlum camız ya yüzde üç ya on bir bini şimdiden kazandık biz. Oha. on dört bin, on beş bin, on altı bin, on altı bin iki yüz, onun on altı bin ne oluyor? on yedi bin, on sekiz bin. Oha. Aa hayret camımız gitti oğlum. O kadar çok kırıldı ki camımız gitti. beş, ha üç darbe sonrası duruyormuş. beş x kemik darbesi diyor, tamam üç darbe sonrası gidiyormuş. Ve yeni rekorumuz yirmi bir bin. Bayağı iyi oldu bu. Bu şu an çok iyi oldu. Şimdi biraz biz şöyle şunları bir level atlatalım. Bunu on sekiz yaptık. Tamam. Hepsini on sekiz yapıncaya kadar durmayacağız. Hepsini on sekiz yapacağız. Oğlum bayağı para kazanıyoruz ha. Bak yirmi bir bin yine yeni rekoru kırabiliriz. Şöyle bir gidelim bakalım kaç, kaç ne kadar, ne kadar rekor kıracağız. Haydi bakalım. iki iki yüz çok güzel. on bini zaten yaptık ki biz şu an. Aha bak yavaştan patlıyorlar. Bu sesler o patlamaların sesleri. Bizim geçtik yine ha. Zaten baksana on sekiz bin yaptık. on dokuz bin. Hop uçtu karakter. yirmi bir bin, yirmi iki bin, yirmi dört, yirmi üç dokuz yüz falan yaptık. yirmi, yirmi üç altı yüz seksen sekiz çok güzel. Yeni rekoru yine egale ettik. Çok güzel. Hepsini on sekiz yapacağım demiştim. Şöyle yine on sekiz yapayım şunu bak. Şimdi bundan bir tane var. Tamam. Bundan iki tane var. Tamam. Geri kalanını da bunu alacağız. dört bin zaten tüm para bitti. Diğeri ne kadar istiyordu abi? Diğeri yüz on bin istiyor. yüz on bin kasacağız artık. Yapacak bir şey yok yahu. Birazcık fazla kasayım dedim. yüz on bin hemen şuradan yıldız ragdoll aldık. Ve bir örümceğe dönüştük adeta. Şuna bakar mısın? Oğlum ne kadar iğrenç bir şey olduk. Örümcek olduk. Ne kadar yirmi bine de hemen bir tane materyal alalım. Bakalım ne geliyor. Abi güzel bir materyal gelsin ya. Bak yüzde üç çok iyiydi. Bize çok şey kattı. yüzde üç geldi yine epic. Magma. Her bacaklarım yanıyormuş. Her kom kombine ya. Combo için şey veriyor. Oğlum çok iyi oldu şu an bak. Bu bayağı iyi oldu şu an. beş bin şöyle.
Aynen. Tamam, bayağı bir verdik. Bundan sonraki kaç para ona bakalım. üç yüz yirmi bin. Alex sonrası en iyisi benmişim. Bakalım abi ne kadar hasar yiyeceğiz. Yani ben bir en az bir iki yüz bin falan bekliyorum. O üç yüz bin, yani iki yüz bin çok oldu. yüz bin bekliyorum ya, yalan söylemeyeyim. Bakayım beklentimi karşılayacakmış. Şimdiden on beş bin yaptık. Bacaklarım yanıyor. Her bacağımdan hasar aldığımda yanıyor abi şu an. Ama durma ya abi, durma ya. Niye durdun ya? Durmasaydı daha iyi. Dur, ben tam olarak şu an şey olmadım. Dur, durmadan bir şey yap, görmesini görmek istiyorum abi. Şöyle atladık. Haydi oğlum bak. Durmadan git bakayım hadi. Yine harita değişti. Tabi bu daha geniş olduğu için bir yerde takılma olasılığı bana da daha yüksekmiş gibi geldi. İnşallah böyle çok çok sürekli sürekli takılan bir şey değildir. Aha. elli bin oldu bile. Şimdi beklentim karşıladı şu an. Yani yüz bin alıyorsam abi bu benim beklentimi karşılamıştır ya. Yani neredeyse yüz bin alacağız çünkü. Aynen. Baksana seksen üç bin, seksen beş bin, bu seksen yedi bin olur. seksen sekiz bin oldu aynen. seksen sekiz bin yeni rekoru da kırmış olduk bu sayede. Çok iyi para kazanıyoruz şu an. Yani bu üç yüz yirmi bin yani çok rahat geçeriz onu. Şimdi şuradan level yirmi bir yaptık. Bunu da level yirmi bir yapalım. Ee, tamam. Ha, level yirmi iki yapalım o zaman. Tamam. Şunların hepsini level yirmi iki şöyle yaptık. Aynen öyle. Harikayız, harika. Harikayız. Aa, elmasa dönüşeceğiz dört şey sonra. Ve elmasım aa, elmasım gitmiyordur inşallah. Çünkü yavru ragdoll dönüşeceğiz. Yani burada gidiyorsa elmasım yapacak bir şey yok abi. Üzgünüm. Güzel gitmedi. Şu ne kadar? Abi o pahalı olmasın. otuz bin. Onu kullanamayacağız. Olsun, yapacak bir şey yok. Şuradan on iki bini aldık. Tamam. Ve haydi bakalım. Ragdoll aldık. Diğeri kaç dolar? yedi yüz elli. Elmas bize sekiz katı para verecek. Abi bak buradan ne kadar alırsak sekiz kat. Yanlış duymadınız efendim. sekiz kat. Yani o yüzden böyle bir yüz bin falan alırsak hani ufaktan ufaktan böyle bir yüz bin. Hani çok tatlı olur. sekiz katı çünkü ucuz bir şey değil yani yüz bin. Benim şansıma takılır kesin bir yerde karakter de tabi. Lütfen takılmadan git. Şu an güzel gidiyorsun, takılma. Tamam mı? Öyle bir salaklık yapma. altmış bin güzel, tamam. Yani bu aynen hiçbir yere de... Aa harika. Abi şaka mı bu? Yani burada bir durdu böyle ya karakter. Ne kadar aldık? beş yüz kırk dört bin artı yüzde beşi de beş yüz yetmiş iki bin. Yani iyi. Şimdi boşuna kötü demeyin. <laughs> beş yüz yetmiş dört bin aldık yani sonuçta borumu da yani biraz olmadı gibi. yedi yüz elli bin istiyor. Ben şuradan yeni bir otuz bin hemen ragdoll şey alalım. Bir güzel gelirse tabii tatlı olur. yüzde altılık geldi. Kırmızı güzel. Yani iyi gelmesini beklemiyordum. Hatta iyi gelmeyip diğerinde iyi gelseydi daha mutlu olurdum şahsen. Bunların hepsini ben on sekiz bin seviyesine kadar getireyim. Tamam. Şimdi tekrardan patlayıcı diyor ki yirmi beş dakika dinlenme süresi diyor. Ne o? Bakayım ne olacak. Bakalım bunun özelliği neymiş. Onu görmüş olacağız sizlerle beraber bakalım. Böyle bir patlıyor mu mesela? yirmi beş, yirmi beş saniye sonra patlıyor mu mesela? Ne oluyor? Patlayıcının özelliğini merak ediyorum açıkçası. Aha patladı. Va Oha! Oğlum bayağı her şeyin patladı. Ve ya burada burada durma ya. Bir görelim ya. Her şey patladı çünkü. Tüm vücudum yirmi beş e, tane çarpmadan sonra sanırım patlıyor. Yani buraya Türkçeyi çok iyi şey yapamamışlar, yansıtamamışlar çünkü. Bakayım tabii tekrar yapsın.
Güzel çarptık. Çok güzel çarpıyoruz. Aha. Oğlum her yerim çarptı. Harbiden çok tatlı oldu bak. Her yerimiz kaza geçirdi. Tamam şöyle altmış bini geçtik. altmış iki bin, yetmiş bin. Tekrar patladı. Oha bu sürekli böyle T N T patlıyor oğlum. yüz bin yaptık. Ah şurada elmas olsaydı olmazdı değil mi ha? Olmazdı. Yazıklar olsun. Ve gör bir buçuk milyonumuz oldu görmüş olduğunuz gibi. Yürüyücü Ragdoll aldık. Bundan sonraki bir nokta yedi milyon istiyor. E, yürüyücü Ragdoll'da bacakları vık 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 gibi takılıyor. Buradan hemen yüz bine materyalimizi satın alalım. Bakalım hangi materyal geliyor. İnşallah güzel bir materyal gelir. Az önceki T N T gibi. yüzde on altı kötü geldi. Yani hep böyle iyi geliyordu. Bu ne? Altın. bir nokta yirmi beş x veriyor. Olur. Okey. Yapacak bir şey yok. Şöyle on sekiz, bunları hemen şöyle yirmi üç. Şöyle arttıralım. Hatta bir e, yirmi yedi mi yapsak? Aynen. Hepsini bir yirmi yedi yapayım. Hatta o yirmi sekiz oldu çaktırmadan ama neyse. Hatta bunu da hepsini yirmi, hepsini yazacak yani yirmi sekiz yaptık ama. Tamam, hepsi yirmi sekiz oldu. otuz altı K'ya kadar veriyor. Bizim bir nokta yedi x yapmamız lazım. Bakalım. Ee, bakalım ne olacak. Şöyle atladık, zıpladık. Bakalım kaç milyon verecek bize. Evet. Umarım iyi verir. Umarım iyi verirsin oyun. sekiz bin, on bin. bir nokta yirmi beş x de alacağız. Yani dörtte biri kadar tekrar alacağız. Onu da hesaba katarsak. Yani yüz bin ise yüz yirmi beş bin olarak bize gelecek. Aslında çok da kötü değil baktığınızda. Of, çok kötü çarptım. Şu an yüz yirmi beş bin gelecek. Bakalım kaç gelecek. Takılma bak, takılma bir yere. Tamam, çok güzelsin, git. Aferin. yüz yirmi bin, yüz otuz bin, yüz otuz üç bin, yüz elli bin, yani işte yaklaşık yüz seksen bin falan verecek değil mi? Aynen. Abi sıfır bir buçuk x daha. yüz doksan bin kötü. İyi diyemem, kötü ama yani iyi diyemem. yüz doksan bin çok da iyi değil. bir nokta yedi milyon isteyen bir şeye göre. Bunların hepsini biz otuz level yapalım bence. Artık zaten bundan sonrası çok pahalı olacak. Ve tamam, hepsini artık otuz level yaptık. Artık bundan sonrasında şurada göstermiş olduğum gibi Goofy Ragdoll'da ya olursa anca yapacağız. Onu da söyleyeyim artık yani. Şu an bayağı para kastık çünkü. Ve evet, iki buçuk milyon yaptık. bir nokta yedi milyona da artık kaygan, bu neydi? Rufi miydi? Neydi bunun adı ya? Ragdoll'u aldık. İki göbekli. <laughs> Oğlum bu ne böyle? iki yüz bine de unlock material açalım bakalım. Bundan sonraki bir milyon biraz pahalı. Abi biraz azıcık. yüzde altılık T N T güzel. Bak T N T'yi sevdim. O yönden iyi. Bunları da şöyle kırk dokuz Robux, kırk dokuz bin vere vere. Oğlum yetmiş bir bin istiyorlar artık. Yani biraz pahalı değil mi sanki hocam yetmiş bir bin falan? Rebirth ne kadar? Hiç Rebirth atmadık. Kesin Rebirth atabiliyorduk bu arada ama atmadık. Bir salak olduğumuz için bakalım. Oha lan bu ne? yirmi beş ne lan bu? Salak malak dedik kendimize, yirmi beş trilyon mu oğlum bu? Oha. yirmi beş milyon galiba o. Evet haydi bakalım. Yani bir beş yüz bin bekliyorum, yalan yok. Onu söyleyeyim, bir beş yüz bin bekliyorum. Şöyle gidelim kıralım. beş yüz bin abarttım bu arada da. Şu an yüz bine ulaştık, tamam, patladı. Bir kat patlasın güzel. Bir yüz seksen yedi bin, iki yüz bin ulaştık. Bir üç yüz bin, üç yüz bin falan gelecek galiba o zaman.
Aha bir patlama daha geldi. Aynen dört yüz bin falan gelecek. Patlayıcı çünkü bize bir x vermiyor. Ee, yüzde beş bonus alıyoruz sadece şimdi buradan. Aynen dört yüz binin yüzde beşi ne, niye hesaplıyorum? dört yüz on bin falan gelecek işte. dört yüz yirmi binmiş. Güzel, dört yüz yirmi bin tekte alıyorsak bu iyi bir şey. Çünkü buna bizim üç nokta altı milyon kasmamız lazım. Tabii onun için artık e, bunlara biraz e, para kıyacağız efendim, onu söyleyeyim. Şöyle atladık mı hop. Cumburlop atlayalım bakalım. Tamam atlayalım. Zınk. Tamam. Oy ne güzel öyle her tarafımızı kırdık be. kırk dört bin, elli yedi bin, harika gidiyoruz. altmış iki bin, yüz bin. Oh, çok güzel bir patlama geldi. Tamam iki yüz, oha buradan bir, buradan şu an iki yüz yirmi bin yaptık yani. Şu an iki yüz yirmi yaptık. E zaten bitmiş ki ya. üç yüz otuz, üç yüz elli bin. Aynen yine hemen hemen aynı şeyi yaptık. dört yüz on bin, dört yüz elli. Oha beş yüz bin yaptık. Bu güzel. beş yüz bin yaptık. Yeni rekor niye yapmadık? Çünkü şu an bize altın ya da sekiz katlı şey lazım. O biraz zor tabii onun için biraz şu an. beş yüz yirmi yedi bin, yine şunlara bir, birer tane verelim. Artık bundan sonra vermeyeceğim çünkü çok pahalı olmaya başladı yani. doksan sekiz bin artık bence bir seviyedir ya. Ve evet abi altı buçuk milyon yaptım. Kaygan Ragdoll'u alıyorum. İşte diğeri yedi milyon istiyor artık. Onun için de biraz bekle-, beklemeyeceğiz. <laughs> Oğlum bu ne var ya? Bu çok kötü bir şeye benziyor. Yani bunu neye benzediğini e, bilmiyorum. Neyse. Neyse onu geç. Ne geliyor? yüzde on altı buçuk gelmesin abi. Bak buna yakışan lastik değil ya. yüzde bir nokta bir yani daha çok zıplıyor mu? Oğlum bu böyle hiç hoş durmadı ya. Şöyle ben bunları böyle yüz bin vereyim, tamam. yüz kırk bin de vereyim. O kadar daha da vermem abi. Tamam yeter. Hatta hadi yüz seksen de verdim hadi. Daha da vermem, o kadar değil artık. Evet şimdi atlayalım bakalım. Bize kaç para kazandıracak? Yeni rekor kırabilecek miyiz? Birazdan elması döneceğiz. Yani elmas ne demek? Tahmin edebildiğiniz gibi sekiz x demek ve yani buradan sekiz milyonla falan dönebiliriz eğer bir milyon kazanabilecek, ama bir milyon kazanacağımızı düşünüyorum tabii ki de, yani nasıl kazanacağız ki onu? Bakalım bu lastik daha çok zıplamamıza, daha çok zıplamaya yarıyormuş. Bakalım kaç x bize kazandıracak. Şu an üç yüz elli, beş yüz falan herhalde. dört yüz altmış dokuz, beş yüz on beş, beş yüz otuz üç, beş yüz elli iki, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz falan. Yani aynen yedi yüz geldi. yedi yüz, sekiz yüz gelir buradan. sekiz yüz falan gelir. Bakayım. yedi yüz altmış geldi. Tamam, bir yedi yüz elli, yedi yüz altmış çarpı sekiz yapsak dört nokta iki milyon. Yani şunu açmak için tamam üç defa oynarsak herhalde açabiliyoruz. Elmas olacak. Aa, altın elmas birlikte olacak. Bir saniye. Hem altın hem elmas. Yani ne demek bu? E, altın üç x ya da iki x, iki x artı sekiz x on altı x verecek abi bize yani, yani o zaman. Değil mi? Aynen. Hem altın hem elmas birlikte, bakalım nasıl olacak onu da merak ediyorum. Şu an zıplıyor bak. Lastiğin yanı en azından bu. Bol bol zıplıyor abi. Bol bol zıplıyor. Hiç sorun değil yani o yüzden. Böyle beş yüz seksen sekiz bin, altı yüz yirmi beş bin. Oha bir saniye, burada daha fazla yaptık şu an. Oha. Neredeyse milyon yaptık oğlum. Oha şu an neredeyse milyon yaptık. Güzel oldu bak. dokuz yüz yirmi yedi bin çok güzel. iki nokta altı milyon oldu efendim. Şimdi buradan hemen atlayalım. Bundan sonra hem altın hem de elmas olacak. Çok heyecanlıyım. Onda ne kadar bir para kazanacağız onu harbiden merak ediyorum. Hadi bakalım. Şöyle atladık bakalım. Oy bayağı kırdık. Bayağı fazla kırdık. Yapma. Oha. yüz k. Tamam. yüz elli altı bin, yüz doksan üç bin, iki yüz üç bin, iki yüz on iki bin. Haydi oğlum. Atlıyoruz böyle şu an. Hadi oha uçtuk bayağı. Oğlum vurdu bu arada da kırmadı yalnız. Onu fark ettim de vurdu oraya, kır, duvara kırılmadı yani. Ne alaka, lastiğiz diyeyim yani.
Allah Allah, beş yüz elli iki bin zıpla oğlum. Aa, gidiyor ama. Gidiyor. Lastiğin iyi olmasının özelliği işte abi. Lastik olunca gidiyor. Böyle yedi yüz bin falan kazandık. Tamam, yedi yüz bin güzel. yedi yüz bin kazandık ve bundan sonraki şimdi çok önemli. Bak şimdi çok önemli. Çünkü buradan hem altın elmas barı gelecek mi bakayım. Gelmedi abi. Şu an sadece elmas barım var. Ne alaka? Bundan sonra altını kullan olması lazım yani o zaman. Ben size söyleyeyim. Haydi bakalım. Bak inşallah bir yerde takılmaz karakter. Lütfen. Yani takılırsa çok üzülürüm çünkü. Şu an yüz otuz binlerdeyiz, yüz elli binlerdeyiz, yüz seksen üç bin, iki yüz iki bin, iki yüz elli bin, üç yüz bine geldik. Tamam. Şu an iyi, güzel, iyi gidiyoruz. Takılmadı bir yere de. üç yüz seksen altı bin kötü şu an yani. Şimdi bayağı kötüyüz şu an. Burada beş yüz bin falan oluyordu normalde. Abi hadi bir yerlere vur. Hadi. beş yüz bin. Abi inanamıyorum. Çok kötü yaptık ya. Şu an kadar gelen en kötü altı yüz seksen bir bin. sekiz x ekle beş nokta dört milyon bir nokta beş beş yedi. Güzel. Yeni şeyi aldık. En azından yenisini alabildik. Öyle seviniyorum. Şu an yedi nokta iki milyon istiyordu çünkü. İkili ragdoll'u yedi nokta yedi buçuk milyonu aldık ve şu an oyundaki en zengin ben miyim? Değilim. on bir milyonmuş. Genel ragdoll var. İkili ikili ragdoll'lar var burada. bir milyonda şunu alalım. Bakın buradan ne gelecek? Buradan ne geliyor? Oğlum yine aynı şey geldi ya. Ve bakalım bununla ne kadar para kazanacağız abi, çok heyecanlıyım. Ee, bir nokta yirmi beş x'te kazanacağız. Ee, bu geldi çünkü daha, yani oyunun en dandik şeyi geldi, altın. Bakalım. Şu an yüz bin. Oğlum bir saniye, şimdiden yüz bin yaptık la. Ben bir milyon, bak şu an en az bir, bir milyon bekliyorum yani. Şu an burada bir milyon parayı görmeyi bekliyorum. Hatta bir buçuk bile olur yani. beş yüz bin, beş yüz on altı bin. Oy çok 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 iyi, çok bir şey mi? En az bir buçuk yaparız. En az bir buçuk yaparız, çok inandım şu an. Ama biraz vurman lazım oyun. bir milyona gel bir bakayım. dokuz yüz seksen bin, bir milyonu yaştık. bir nokta iki milyon. Haydi oğlum, bir nokta iki milyon, bir nokta üç milyon, bir nokta üç yüz altmış bir milyon. Buna bir, e, yirmi beş ekle. bir yedi yüz, bir sekiz yüz geldi. yüzde beşi bir sekiz yüz aynen. bir yedi yüz seksen yedilik bir şey geldi. Güzel. Abi bak şimdi. Bunları bir kırk level yapayım. Hepsini bir kırk yapayım. Tamam mı? Tamam. kırk bir bazıları kırk bazıları kırk bir. Evet atlayalım bakalım. Bu an, bu an ne ya? Şu an ne kadar kazanacak? Çok merak ediyorum. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi düştük. Düştük bir alamete gidiyoruz. Kıyamet. Haydi bakalım. Oha buradayken yine yüz yirmi iki bin yaptık. yüzde doksan dokuz bin. Şu an ben orada bir buçuk milyon yazısını görmek istiyorum açıkçası. dört yüz bin. Çok güzel atladı. beş yüz bin. beş yüz bin. Abi hiç vurmuyor ama şu an hiç vurmuyor. Çok kötü gidiyoruz şu an. Vur biraz, bir yere vur artık. yedi yüz otuz yedi bin. yedi yüz elli yedi, sekiz yüz milyon, dokuz yüz bin, dokuz yüz elli bir, bir milyon, bir milyon yüz yirmi, bir milyon yüz... Abi aynı şeyi yaptım yani az önce ben boşuna para verdim ya. Kaç yaptık? Bir buçuk ya. Hadi birkaç bir altı yüz ya, daha kötü yapmışız ya.